Cyberpunk.
Çift takmam lazım.
Hmm, müşteri oyunculara bakarken sabırsızlanır.
Tamam bence.
Bir balık alanı ekler. Müşterilere daha fazla seçenek sunarsan daha çok iş yaparsın. Bana sıkıntı yok sağ tarafta. Midyede belki birazcık.
Aa, yerini değiştirsen onların.
O zaten hazırda dört tane şey var. Balık var.
Ben bunu sana bırakıyorum.
<laughs> Onu bana bırak.
Bu ne? Sade ne?
Sade masa örtüsü. Masa örtülü işte.
Bunu alalım mı? Bu işimize yaramaz ki.
Bit e, ne diyor bu? Müşteriler getirilen yemekleri paylaşır mı? Ne?
Paspas alalım.
Yani tek şeyde
Paspas olabilir ya. O olabilir, o olabilir.
Bir tane paspas aldım bir tane.
Bunu önceden siliyorsun değil mi lan yerleri?
Güçlü lavaboya iti- lavaboya ihtiyacımız var mı?
Adamlar gelmeden.
Yok bence.
Yok.
Tamam. O zaman tezgah şey yapalım. Lav- Lavaboyu da çıkarsana canım.
Ma masa örtüsünü çıkartayım.
Ha onu çıkart, onu çıkart, onu çıkart.
tezgahı yapıp iki te- tezgah yapalım. İki tane dondurulmuş olur belki.
Evet evet. Bir de yemek masası ş- yapmayı düşünüyorum ben. Şunu da alıp.
Lastik çizmeye baksana bir lastik çizmeye.
O çok kirletiyor.
Ya ben kendim mutfakta kullanmak için düşünüyorum da.
Tamam alalım o zaman. Mantıklı.
Alalım.
Çamurlu mu diyor ne?
Yani batıyor ya.
Hı hı.
Yürüyemiyor.
Ha, okey.
Başka bir şey.
Yok.
Saksı maksı bir işimize yarıyor mu? Sabır bonusu.
Saksı varsa alalım.
Saksı var.
Var, çiçek saksısı var.
Tamam aldım bir tane daha. yüz otuz oldu. Oldu.
Orada. İnşallah bugün koyacak.
<laughs>
<laughs>
Tamamdır go. Ben yukarıdayım. Bir saat. Sese bak. <laughs>
Şimdi o hazır, şu hazır. Ben şöyle yapayım.
Dondurucu geldi bu arada. Gene aynısı geldi.
Güzel bu arada.
Gene aynısı geldi. Onu geliştirmiyorum. Masayı.
Kırmızı kırmızı kırmızı.
Ben de mavi aldım.
Çöpe attı ya. <laughs> Çöpe attı.
Allah'ım yarabbim.
Sarı sarı.
Bir tane sarıyı versene. <laughs> Bir sarı bir kırmızı.
Ben elime şunu geçsem.
Sen yerleri geç şimdi.
Sarı kırmızı Galatasaray.
Ha, ama şey yapamıyorum.
Ya bir şey derdim de videodayız anasını satayım.
Ya ya.
Linçlenmek istemiyorum.
Söylenmedi hiç. <laughs>
Galatasaray'ın. <laughs> Yalnız bu çok iyi oldu paspasa.
Hı.
Aa doldu.
Paspas atıyorum.
Mavi alıyorum.
Bunu daha kolay bir şu sulu kapının oraya koyalım ya.
Olur.
Burada işimiz daha kolay olur.
Kırmızı kırmızı kırmızı.
Kırmızı. Ya onu oradan al.
Ben şunu alayım da şuraya Adem koysun.
Onu oradan alayım. Koy koy. Ha, tamam.
Eee,
Böyle bir şey yapmasaydın keşke. Şimdi mavi almayacaklar. <laughs> Bak dedim sana.
Ananı sikeyim almadılar.
Bak dedim sana.
<laughs>
<laughs> Kırmızı yap bir tane adam, ben kırmızı almaya gidiyorum. Sen onu çöpe at, çöpe. Kırmızı yap.
Aa aldılar lan aldılar.
Bir tane daha kırmızı. Bir kırmızı daha.
Kırmızı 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 kırmızı.
Ben yerleri temizleyeceğim. Sen tık tık şey yaparsın. Şunu al.
Tamam.
Aa şuradaki şeyi al, temize al, temize al.
Neredeki temiz lan?
Şurada, şurada lava temizler.
Bir dakika. Gördüm gördüm.
Lan koysana ha.
Ben de masada arıyorum anasını satayım. Kırmızı. Çalıştırsana makineyi.
Baş başla.
Bir kırmızı bir sarı. Bir sarı daha.
İki sarı.
Şansıma kirlenmedi ki mutfak amına.
<laughs> Neyse ayağında bir şey olmuş oldu en azından, boşver. Bir sarı daha. Adem sarı, evet.
Sarı mı?
Aynen sarı Adem.
<laughs> O çok eğlenceli ya.
Evet evet.
<laughs> Onu şuraya alacağım. Daha işlek bir, hatta şuraya koyacağım ortaya.
Kanka burayı bile siliyorum ha.
<laughs>
<laughs>
Yangın söndürücü. <laughs> Umut olsa belki alırdık.
İş ayakkabısı. Çelik ürünü genelde restoran.
Spor ayakkabı mı?
Yemek masası geldi tekrardan. Bu neydi? Aa süslü masa örtüsüymüş. Anasını satayım. Hayır ya.
Aynen.
Keşke kopya...
Az önceki sadeydi bu süslü. Yok az az önceki.
Keşke kopyalasaydım. Keşke kopyalasaydım.
Ah lan.
Anasını satayım. Tekrardan.
Tekrardan tekrardan.
Dondurucu geldi. Dondurucu alır mısın?
Dondurucu ne tür bir dondurucu?
Ama düz dondurucu.
Tekli.
Bir işine yaramaz o senin.
Bir tane koyarsın yeter kanka o da şey.
Gerek yok bir taneye.
Gerek yok ona aynen. Zaten ocakların hızlı.
Aynen öyle.
Aha.
Spor ayakkabılarına baksana bir.
Şey...
Neymiş o? Ee, daha az hareket et. Kirli ve ıslak zeminde yürürken bu bonus etkisini yitirir.
Bir sikime yaramıyor.
Projeleri değiştiriyorum.
Oo. Bulaşık rafı.
Ovma fırçası var.
Bulaşık rafına gerek yok ya.
Yemekler aynı ama adları daha ağır. Bunu bir deneyelim mi?
Daha havalı.
Avli.
<laughs> Yok bu oğlum ya.
He, bu şey galiba.
Bu bir işimize yaramaz.
Bunu alıyorsun, tamam masanın üstüne koyuyorsun.
Aha, sipariş değiştiriyorum.
Adam mesela adam mesela midye istiyor ya.
Aha.
Geliyor işte balık istiyor mesela.
Evet evet. Dur tekrardan değiştiriyorum.
O ovma fırçası var.
Ya ona gerek yok. Tenekeli ocak geldi kullanmak istersen.
Proje proje dolabı geldi tekrardan.
<laughs> Oğlum daha gerek yok ona. <laughs> Alma alma.
Aldı amına koyayım.
<laughs> Oğlum nereye sokacağız? Bir işimize yaramaz ki o. Olmaz olmaz. Oğlum boşuna aldın sen.
<laughs>
Onda baş bir şey saklarız onda. Sen onu kendine koy. Sen onu koy, bir şey saklarız onda. Oraya koyma.
Geçecek, geçecek, bunlar
O bir işimize yaramayacak.
İçinde kal.
da geçecek.
Bir dakika.
Ben iki dakika alt attım, bir dakika.
Yavşak.
Yanlış yaptım. Bir saniye. Tamam bundakini kop ya kopyalayamıyoruz.
Geldim.
Ah lan.
Bir şey diyeceğim.
Heh.
Onu şu ortaya koysak şuraya mesela.
Olmuyor ki.
Onu mesela çiçekleri ortaya koyalım, onları yu- şeye koyalım.
Olmuyor.
Bence çok daha iyi olabilir.
Olmuyor olmuyor.
Ne diyorsunuz?
Evet, bunları sağlık çiçekleri ortaya çekersek üçünü de kullanabiliriz.
Aynen. Bekle, çiçekleri alayım ben.
Zemin cilalayıcı.
Sen
Otomatik.
Bu otomatik değil ya, bunu da kendin yapıyorsun.
O, ha o mu?
Aha, bunu geliştireceğim bakayım ne olacak merakımda. Paspası da geliştirelim.
ben <clears throat> İçinde bir şey var. İçinde yemek masası var.
Ha yemek masası var, tamam o daha önemli. Dur.
Tamam, buraya koy, buraya koy. Burada var, burada var, burada var, burada var.
Yok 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 yok.
Bunun onları bu ta-
Yok onu, onu ben geliştirmesine bakacaktım ya.
Oğlum bunları zaten sağa çekmeyeceğiz mi?
on, onları sağa çekeceğiz ya.
Niye? Oğlum daha uzun sürer.
Yo ben hallederim ya. Sen rahat ol.
Abi bak burada mis gibi yer var. Bence bozma.
Koy içine. Al şunu da gel. Şunu da şunun önüne koy.
Heh, koydum.
O zaman eee, nasıl yapacağız ki oğlum?
Bunu da böyle koyarsan eğer ikisini de alır gibi düşünüyorum. Çıkın oradan. Bir çıkar mısın mor? Heh.
More.
Oradan almazdı.
İyi, al, al- alması lazım. Almıyor.
Ya onu tercihen işte birini sağa ya sola koyacağız. En azından alıyor, bir tane bile alıyor.
Bence geliştirelim.
Abi burada iyi derdi ya.
O yüzden sağ sağa koyalım. Geliştirelim, o yüzden sağa koyalım.
Önce geliştiriyorum sonra kopyalıyorum.
Tamam ben o işi hallederim ya. Hadi. O işi ben yapayım.
Tam
Sen geç o şeyine, mutfağına. Mutfak daha önemli.
Hı. Bekle dur.
Onu hay ortaya koy, ortaya koy. Ortaya koy. Bilerek ortaya, bilerek koydum ortaya.
Ortaya mı koyayım?
Daha hızlı alır.
Ha sen onu sen onu bu tarafa koyacağım dedin ya.
Yok yok ortaya koydum.
O yüzden.
Evet.
Bakalım paspas gelişince ne oldu? Çok merak ettim ben. Metal, metal masa geldi.
Buyurun efendim, girdiniz yılları.
Anasını...
Metal masamı.
Ha.
Hay yani. Hay bin kereves.
Bir garip bir paspas oldu. Neyse. Bilmiyorum. İki tane istiridye.
İki tane al gel.
Geliyorum.
Bir şey diyeceğim. Bizim şöyle bir sıkıntımız var.
Hı.
Şimdi ben bu balıkları pişiriyorum ya.
Aha.
Evet.
İki saat.
Bunlara farklı iki farklı şey koyamıyorum.
Kılçıksız. Evet koyamıyorsun. Tek bir farklı ürün koyabiliyorsun. Bize onları versene. Sarıları ver, sarıları. Pişen sarıları koy.
Yani öyle bir sıkıntısı var.
Bir, iki tane daha sarı.
Bir tane daha sarı aynen. Bak böyle daha iyi oldu. Tık tık hallediyorum.
Hmm.
Al işte. İstiridye niye var burada?
Ben bunu niye aldım ya?
Sarı sarı, bol bol sarı. Şunu veriyorum. Bir sarı daha.
Verdim.
Tamam. <laughs> İstiridyeler hazır. <laughs> Abi şu şeyi mi tercih etseniz? Şunu aşağı koyalım. Yukarıda kalmasın. Kimse pahalı masaya oturmuyor.
Neyi? Ha. Bir tane sarı. Sarı.
Boşken de çalışıyormuş lan. Onu da öğrenmiş oldum.
Evet.
Arama yapıyorum.
<laughs> Aha, pahalı masaya oturdular. Hehe.
Oğlum birkaç sarı istiridye. İstiridye lazım full. Ben şu maviyi yolluyorum.
Mavi yolla.
Parayı da alın biriniz tabaklayın. Tamam.
Ee, şu an alamam.
Sen istiridye yap paso. Paso istiridye yap. Durmasın. Abi kirletmeyin.
Aa, iki taneyi gönderiyorum ben direkt.
Tamam. Bir istiridye daha. Süpersin. Hemen ondan sonra bir sarı hazırla. Hemen bir sarı hazırla.
Sarı hazır zaten de. Sarıyı koy hemen. Sarıyı koy hemen şuradaki.
Sarıyı ver, sarıyı ver, sarıyı ver, sarıyı ver.
İki de istir diye.
Tamam süperiz. Ben bir yerleri temizliyorum. Bir sarı, iki istiridye, üç istiridye daha.
Lan koysana şunu amına ya.
Onun harici iki tane daha yap. İki tane daha yap. Oha. <laughs> Öyle bir yemeği yok bu arada.
Harbiden.
Tamamdır. Go. Süperiz ya. Vallahi süperiz ha. İyi gittik.
Aynen.
İki saatlik video çıkacak buradan. <laughs>
Bir sürü çekelim işte şey yapalım hazır oturmuşken.
Tezgah, lavabo, özel tarifler, spor ayakkabı, çarçurt.
Ee, tezgahlar bu.
Metal masa çıktı. Bu iş bokumuza yaramayacak. Ne, ne işe yarıyordu bu?
Islak kalın paspas mı?
Ne? Daha çok yüzeye mi şey yapıyor acaba?
Islak kalan paspas.
Daha uzun süre ıslak kalır.
Alalım bence. Ne diyorsunuz?
Alın biriniz onunla biriniz bununla yaparsınız ya.
Paramız var. Paramız var, alabiliriz.
Paramız var.
Hı hı.
Geliştirecek bir şey var mı? Tezgah geliştirelim mi?
Ya tezgah geliştirmeden ziyade
Tezgah geliştirince ne çıkıyor ortaya? Merak ediyorum.
şey diyeceğim. Ver ver tezgah. Yo verme. Verme verme. Şu dondurulmuş var ya, bunu kendi yanınıza alın.
Aha.
Tamam mı?
Bence yok, kalsın
Olabilir.
Ben şurada yo yo.
orada ya.
Ben dondurulmuşu çok fazla kullanmıyorum, tamam mı? Sizin orada kalsın ki siz bunları hızlı hızlı alırsınız. Ben buraya en azından bir şeyler koyabileyim. Balık falan koyabileyim sürekli. Anladın mı?
Bence kalsın ya.
Tezgahı araştıralım mı?
Bak dediğim gibi bence kalsın. Tezgah koy. Onu araştıralım.
O zaman şöyle yapacağız. Ben dondurulmuşu
Başka araştırmamız gereken bir şey yok. Bir ran, random proje arıyorum bir.
Olabilir.
Arayayım mı?
Ee, bir dakika.
ne oldu amına?
Ne yapıyorsun lan?
Adem bence dondurucu orada kalsın. İşimize yarıyor bak. Direkt tık tık alıyoruz biz oradan. Yapma bence.
Ben size veririm.
Ya da e, bak ne yap biliyor musun? Dondurucuyla e, çöp kovasının yerini değiştir.
Peçete.
Ha, peçete geldi. Peçete alalım mı?
Tamam.
Gerek var mı? Porsiyonlayıcı var lan.
Tamam, gerek yok peçeteye ya. Ben zaten direkt şey yapıyorum ya.
Yok yok, gerek yok.
Bunu da başa alıyorum. Tamamdır. Hadi go.
Go.
Şurada bir geliştirme yapıyorum ben hemen.
Şimdi midye.
Şu dörtlüden çıksın da.
Midyeler hep en sona gitmiş. Karıştırdım.
Ne geldi lan?
İş istasyonu geldi. Ne işe yarıyor?
Bilmiyorum da. Bak mesela dondurucu lazım oldu.
Mavi.
Mavi.
Bak gördün mü, ben sana diyorum.
Bak işte bak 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 bak.
Hayır. Oradan uğraşacağın aynı mantığa denk geliyor Adem.
Ya şöyle ben sıkışıyorum, anladın mı? Midye olduğu zaman ben balıkları koyamıyorum.
Midyede sarı.
Alanım daralıyor.
Sarı.
O mavi şeye koy.
E tamam işte biz işte şuradan alabiliriz. Anladın mı? Şuradan alabiliriz, şuradan.
Onu söyleyecektiniz o zaman, ona göre yapacaktınız.
Söyledim ya.
Hay hayvan gibi midye.
Söyledim ya.
Hayvan gibi midye lazım. Ya şu mavi alsam mı Adem? Dondurucuya koy.
İstemediniz mi oğlum siz?
Hayır.
Hayır.
Ben saatle onu yerine koy dedim. Tamam, sen bize istiridye ayarla. Bir tane daha sarı.
Yukarı veriyorum.
Önceliğimiz istiridye şu an. Bak çok uzakta kaldı istiridye, gördün mü?
O benim elimde olan bir şey değil ki.
İşte önceden daha iyi tık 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 yapıyordun ya. Tamam, ben sarıyı aldım. İstiridye önceliğimiz şu an.
Tamam.
Adam sipariş bekliyor. üç.
Bir üç tane daha yap, gidiyorum ben. Ondan sonra hemen bir sarı yapıyorsun. Hatta iki istiridye daha yapabilirsin.
Verdim.
Verdim ben de. Şuraları temizliyorum ben. İki tane daha sarı.
İki tane verip gönderiyorum istiridyeyi. Üç tane sarı lazım şimdi.
Pişsin.
Oradaki bir tane... Eh, aldım.
Sarı, seri sarı lazım. Yukarıya ver.
Aldım.
Bak çok kirletiyorsun. İstiridye, ben istiridye kesmeye gidiyorum.
Tamam.
İşte.
Sorun lazım bir tane.
Tamam, gerisi sende.
Sarı lazım bir tane.
Bir istiridye az alın, bir istiridye az alın.
Evet evet fark ettim. Verdim direkt. Bir tane sarı, üç istiridye. Ben yukarıya veriyorum hemen bir tane.
Ver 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 ver.
Gitsin.
Bir arayın istiyorsanız.
Yok yok.
Şu an iyi, şu an iyi.
İki istiridye lazım.
Yukarı veriyorum. Verdim yukarıya. Sarı lazım.
Bir tane mavi.
Mavi alıyorum.
Bir tane daha istiridye. Ondan sonra bir de sarı lazım.
Onu da alın.
Kanka istiridye kanka.
Aga bir dur amına koyayım. Ben de bakıyorum bir şeyler yapmaya çalışıyorum ya.
Bakıyorsun da yavrum bak gidiyor gidiyor.
Kanka gidiyor işte, o yüzden dedim ya.
O yüzden diyoruz. Verdim ben.
Tamam.
Mavi. Sen, sen bence balığı buraya koy.
Mavi
Maviyi koy oraya.
Sikeceğim. Nereye koyarsanız koyun.
<laughs> İstiridye aga. Alttan istiridye bir tane sarı.
yukarıya veriyorum.
Ben de keyfime bozdum tüm düzenimi ya.
Onu al gel.
Elimden indireceğim adamı.
<laughs>
Bak daha şey yapabilirsin orayı. Daha düzgün. O işte dondurucu oraya koymasan daha iyi olacak. Dondurucuyu oraya koy. İstiridyeyi de o dondurucunun yerine koy. Zorlandık bak farkındaysan. İlk defa zorlandık.
Ya ben biliyorum, biliyorum da bak ben size anlatamıyorum galiba.
Ya bir şey olmaz ondan.
Bak ben diyorum ki ben onu oraya koydum ki sıkışıyordum. Tamam mı? Çöp kutusunun yerini bozmadım. İstiridyeyi tak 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 hallettiğim için. Anladın mı? Anlatabildim mi?
Ya ben kar ben karışmıyorum tamam.
Taşıma bandı sunulur. Malzemeleri rastgele olarak değişir.
Taşıma bandı ne?
Bilmiyorum. Ya da
Sağdaki ne işe yarıyor, soldaki ne işe yarıyor ama.
Sağdaki rastgele maliyet daha da az verebilir, daha da fazla da verebilir.
oyun bitmedi mi lan?
Yok bu gidiyor. Sınırsız gider bu.
O yanında geçer.